Dönemin padişahı da yere batsın sarnıcınız diyor. Yere batan sarnıcı.
Ay üşüdüm ben.
Evet, serin olur. Sarnıç da serin olur ama bunlar hep kaktırma.
Aa.
Konnichiwa.
こんにちは。
Merhaba. Hoş geldiniz.
Seni görebiliyorlar.
Ee, Doryo-san no Itoko-san de gozaimasu. Erol-san desu. Okusan no Filiz-san desu.
はじめまして。
はじめまして。
お目にかかれて嬉しいです。
Ya Erol'san <laughs> işin çok zor. <laughs> Ne dediler ben tam anlamadım.
Çok memnun olmuşlar kuzen.
Ha biz de memnun olduk, onu çevirin bir, bir zahmet.
エロさんもよろしくお願いしますって。
こちらこそよろしくお願いします。
Ama estağfurullah. <laughs> Onurcuğum, nişanlını göremiyorum.
Ben misafirlerimizi alıp geldim. Ee, Lale de birazdan burada olur kuzen, sen merak etme.
Ha, gelecek yani, yalnız kalma diye diyorum.
Ne diyecek? Sen son dakika karar değiştirirsin diye düşünüyordum ama görüyorum ki buradasın.
Lütfen aşk olsun, şirketimizin yemeği, buna da gelmeyeceksek. Ayrıca Filizciğim çok ısrar etti. Ben de hayatımda hayatımı kırmadım.
Anlıyorum.
Sanmıyorum.
İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Of, deli bir yaz yağmuru sevdan. Deli bir yaz yağmuru sevdan. Deli bir yaz yağmuru sevdan.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, let me introduce Lale. My fiancée.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Hi, nice to meet you. Welcome, welcome.
Lale, ne biçim değişmişsin ya? Vallahi tanıyamadım ha seni gelirken. Paraya bak ya, insanı bir günde nasıl değiştiriyor ama. <laughs> Kız şaka yapıyorum şaka. <laughs> Biz her halimizde güzeliz.
<laughs> Gerçek sandı.
Lale, çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Çok farklı görünüyorsun. Şaşkınım şu an.
Niye şaşırdın anlamadım.
Ya normalde sen günlük sıradan giyiniyorsun ya. O yüzden.
Peki lordumuzun yanına yakışabilmiş miyim?
Ne demek şimdi bu?
Yani ben sana göre normalim ya. Hani insanlardan uzak tutmuyorum kendimi, soyutlamıyorum ya senin gibi.
Lale, ne demek istiyorsun?
Tarzından bahsediyorum.
Hı. Ben herkesle aynı giyinmek zorunda mıyım? Benim giydiklerimin hepsi özel tasarım. Keşke modadan anlasaydın.
Tamam, iyi hoş şeyler giyiyorsun da her gün kırmızı halıda yürümüyorsun ama. Yani bu kadar kasıntı olmana gerek yok. Boyun iki metre, ekon üç.
bir doksan.
Bak, iki diyorum, bir doksan diyorsun. Hemen düzeltiyorsun beni.
Ama bir doksan. Neyse bunları sonra konuşuruz değil mi?
Değil mi? Tartışmanın ne yeri ne de zamanı Onurcuğum.
Ya bırak ya, çifte kumrular onlar maşallah.
Tuzu biberi gibi. <laughs>
Ee, okay. So, let's order our foods and drinks. Ha?
Hı? What do you want? Would... Dur. Would you like to eat something? What do you want? Do you want to eat? What do you want to eat? Turkish delight or kebap?
Ay ne Turkish kebabı ya Erol. Allah Allah. Onlara sushi diyeceksin ki anlasınlar bak.
Aman çok biliyorsun.
Sushi?
あ、寿司あるんですか？
Ha, bak beni anladılar. Sushi. Hmm. E, yin yang. E, feng shui. Hmm.
お寿司が出るってこと。
Ha, anladım valla. Bak nasıl Japonca konuşuyorum.
<laughs> Japonca sende kendini buldu.
Onur Bey. Onur Bey. Misafirlerimiz için önceden konuştuğumuz şekilde yöresel yemeklerimizi hazırladık. Bunun yanı sıra Japon mutfağından da bazı ikramlarda bulunacağız.
Yavaş yavaş servise başlayabiliriz.
Peki efendim, hemen.
Canım küçük bir bakar mısın? Japonlarla yemeğe gelmişiz. Hazırlıksız mı geleceğim? <laughs> Al bakalım bunu. Mataramasuko. <laughs> Çevir, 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 çevir. Sakai, bunlar hep Turkish mizah. <laughs> Humor. Sense of humor, humor.
あ、そういう冗談がありますけれども。ね。
Ay, of. Tek elle, tek elle.
Lale, bak. Şimdi bunu buraya koyacaksın. Üstteki biraz daha esnek olacak, tamam mı? Bu buraya giderse olmaz. Böyle yaparsan daha rahat alırsın.
フィアンセはとっても上手に使ってますね。早く覚えましたね。
Nişanlınızın çok çabuk öğrendiğini, çok yetenekli olduğunu söylüyor.
Allah <laughs> yavaş hayatım, gözümüz çıkacak, yavaş yavaş.
Çok pardon ya. Çok özür dilerim. Lale, selfie çekilelim mi?
一緒にセルフィー撮ってるんですよね。
Aa, Sakai. Boş duruyor tabak. Hiçbir şey. Aa yenge ezmeden almamışsın. Hadi bak çöp şişler falan hep duruyor.
どうぞどうぞ。
Hadi eat eat.
食べてください。どうぞ。
Hadi.
どうぞ。
Tatlı ister misiniz? Baklava söyle. Baklava. Would you like to eat baklava?
伝統的なあのデザートなんですか、バクラバというデザートがありますけれども。
ぜひいただきましょう。
Nasıl, nasıl bak nasıl istiyor ama masada da baklava yok. Kültürümüzü tanıtacağız, masada baklava yok. Kuzen, <laughs> istemez misin kültürümüzü tanıtalım? Aç şu senin baklavaları da <laughs> gözümüz şenlensin. <laughs>
Erol bu ne şimdi? Komik mi?
Komik değil mi? <laughs> Ya tamam hemen gerilme, şaka da mı yapamayacağız?
Gerilir. Gerilir hemen o. Ama komikti. <laughs>
Six, six pack mi diyor?
Aa, neredeyse unutuyordum ben e, misafirler için bir şey hazırladım.
Sen ciddi misin? Çok incesin. Teşekkür ederim. My fiancée prepared for you something. I hope you like it.
プレゼントなんですか、どうぞ。
ありがとう。とっても嬉しいです。これあなたが作ったの？
あ、çok mutlu olduğunu, e, kendinizin mi yaptığını soruyor.
Evet.
どうもありがとう。
Teşekkürler.
You are welcome.
Aa, dilek kurabiyesi.
Aa en sevdiğim. Ben çekeyim mi? İlk ben çekeyim mi? Bakalım kısmetime.
ですか？いかがですか？クッキーは。これ開けてみてくださいね。一つ取ってください。どうぞどうぞ。ありがとうございます。
Benimki boş çıktı. Benimki yine boş çıktı. Benimki yanımdakinden belli zaten. Yine boş çıktı.
Bir şey mi dedin Erol?
Ha?
Ha?
Benimki diyorum boş çıktı. Seninki ne çıktı kuşum?
Ne ne çıktı?
Aa, bunun içinde şey vardı ya niyet. Hani okuduk ya. Bak hep okuyacaklar onlar. Ha?
Ay ben onu da mı yuttum yani?
Aa tamam lütfen sıkma canını. Sen de eve gidince okursun.
Ya ben şimdi kaderimi yedim mi yani?
Hayatın sana vermiş olduğu armağanları gör ve onlara sahip çık.
İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.